Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte satranç oynuyoruz. En başta şey alarak oynayacağım. Çünkü rok yapamıyorum başka türlü. Rok yapınca lan bir rok yapmadım. Ya rok ne zaman yapacağım ben? Ya yeter. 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 Heh. Sonunda be. Heh. Şimdi yardım almaya gerek yok. Şunu kaçıralım. Aa, <laughs> hiç düşündüm. Aldım. <laughs> Acaba ne alsam? Ben malım. <laughs> Aynı taşla aynı taşı aldım. Dur, ne yapacağım lan ben? Aklıma bir şey gelmez valla. Heh, bunu kaçıracak. <clears throat> Dur. Şu ana kadar 17 taş aldım. 19. Aa, yine vezir. Kaçırdım vezir. Lan! Adamın son birkaç tane taşı kaldı.
Yanına götürdüm. Hadi bakalım şimdi beni yen. Bir taşı kaldı yapabilirim. Taktik alıyorum. Lan nasıl? Abi ben daha ne yapacağım ki? Aha. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinize görüşürüz.